Ormanda gideyim, jungleyi keseyim. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam. <laughs> Biz gidiyoruz. Berk abi neyi cepledi? Yok lan, ben verdim oğlum adama. İstirhimdeki. <laughs> Hocam, hadi bakayım. Biz gidiyoruz. İyi yayınlar. Çok teşekkür ederim Görüşmek arkadaşlar. Güzeller. Cansınız. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Özür diledim ben zaten. Özür dilerim aşkım. At toplum. Efendi erkeği ürküttünüz, ürküttünüz. <gülüyor> <gülüyor> Kapıyı kapatayım mı? Olur, süper olur. Ben kapatayım istiyorsan. Bana bu arada bugün e, Valorant kutu gönderdi arkadaşlar. E, çok heyecanlandım. Çünkü aynı zamanda şöyle bir haber geldi. E, Riot bugün kupayı gönderiyor dendi. Ben böyle havaları uçuyorum. Bir anda böyle Riot Games'ten kargo vesaire. Aha dedim kupa geldi. Sonra içinden şöyle bir şey çıktı. Nerede? Discord'u açayım. Çok olsun Holik. Selamünaleyküm. Çok sorma şey abi. Of, abi. <laughs> Aleykümselam. Bu abi, bu geldi abi kargoyla, böyle spike abi, böyle kuruyorsunuz şöyle Burada özel bölmeleri var, böyle, bu abi. Bir an çok korktum acaba Valorant kupası bu mu diye, neyse ki değil galiba çünkü bayağı bu plastik ama çok hoş bir şey aslında yani. Benim hoşuma gitti. Burayı bazen kapanmıyor falan böyle. İçinden çok sonra... abi işte patlıyor orada. İçinden sonra bu çıktı. Bunlar çok tatlı. Raze bombası. Anahtarlı. Bir de bu var. Bakın şimdi. Headshot. <laughs> Kursan abi ne bekliyorsun? paralel evrende headshot değil mi o Ferit abi. Yani bozuk yapacaklar gitmiyor zaten. <laughs> Sağ ol. Öyle dursun. Şöyle yanıma alayım. Bacağım kaşınıyor. Şu çok güzel ama en çok bunu beğendim. Raze bombası. Raze'de iyi oynadığım için zaten. Bunu bayağı anahtarlığıma koyacağım. Hoş bir kutuydu. Burada da herhalde mal olanlar için Spike'ın nasıl ...kurulduğunu falan anlatıyor. Böyle çeviriyorsun falan diyor. Böyle bir şey. Kustu kupa onu, bu şekilde altın nasıl olur? Sana bir şey diyeyim mi? Bak şu kupa olsun... ...ama böyle harbi şey olsun... ...altın maltın olsun, böyle ne bileyim... ...yani... ...plastik ol... Pardon kustum. <laughs> plastik olmasın malzemesi... Ee, ...düzgün bir madde olsun... Olurmuş, ama bayağı dandik yani. Gümüş falan aynen. Ama yok, gelecek. Kupa gelecek inşallah. Allah'ın izniyle. Bu sıralar çok kusuyorsun, hayırdır? Aa, benim midem zaten sıkıntılı biliyorsunuz. Benim yemek ee, borumda yara var. Bir yere endoskopi olmuştum ya. Yemek borumda yara çıktı vakti zamanında. Yediklerime falan dikkat etmeyince bazı günler böyle oluyor. Berebe hemen gidiyorum. Eyvallah arkadaşlar. Evet evet 3D printer baskısı zaten büyük ihtimal. Aynen. Ee, Aslı Yalçın 18 aydır. Aslı çok teşekkür ederim. 18 May eridik gittik bir de Sami Kalp demiş. Çok teşekkür ederim. Aslı 18. en kutlu olsun. Ee, Valorant Türkiye'nin son videosu. Abi